Geçin. La ilahe illallah. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَاُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. Her kim ateşten ayrılıp, yani emir ve yasakları yaşadığın zaman elbette ateşten kurtulmuş olacaksın. وَاُدْخِلَ الْجَنَّةَ ve cennete girerse fakat faz, kurtuluşa ermiştir. Cennet. Öyle ya. İ'mel lidaril baka ridvanu hazinuha el caru Ahmed ve'r-Rahmanu baniha kusuruha zehebun vel misku tinetuha ve'z-za'faranu haşişun nabitun fiha. Evet. Evet. Öyle bir cennet yurduna amel et ki diyor şair. Onu inşa eden Allah'tır. Senin komşun orada Muhammed, Ahmed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun köşkleri, sarayları, evleri yakuttandır, altındandır, lü'lü'tendir, mercandandır. Öyle bir cennet yurdu bize hazırlamış Allah Tebareke ve Teala. Orada ne gözünün gördüğü, ne kulağın işittiği, ne de kimsenin aklına gelemeyeceği nimetler hazırlamış Allah. Orada Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vardır. Onu görmek istemez misiniz yahu? Hocam kim istemez? O zaman amel edin. Amel edin. İman yeterli değil. Amel lazım. İstemez misiniz böyle cennette oturmuşsunuz? Birden kapı çalınıyor. Kim? Aç der sana, aç. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kim istemez? Kim istemez? Fedâke ebi ve ummi ya Resulullah deriz değil mi? Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Ha o zaman nedir? Bu kuru bir sözden ibaret kalmasın. Sözde değil, özle olsun. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Kardeşlerim, dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir kardeşlerim. Aha depremde giden kardeşlerimiz ansızın gittiler değil mi? Biz de gideceğiz. Ya hazırlıksız yakalandılar. Binlerce insan öldü depremde değil mi? Öleceklerini bilseler ne yapmazlar ki? İşte aldanmayın. Dünya hayatına fazla aldanmayın. İlla meta'al gurur, oyun ve eğlencedir. Biz sizi ibadet için gönderdik dünyaya. Tamam. Yiyin, için, gezin, evlenin, çoluk çocukla haşır neşir olun, yapın. Ama sizi yoktan var eden Rabbinizin var olduğunu unutmayın.
İbadet var. Allah'ı unutmayın. Rabbinize ibadetinizi yapın. اَفَحَسِبْتُمْ اَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَاَنَّكُمْ اِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. Sandınız ki biz sizi başıboş bir şekilde yarattığımızı ve bize geri döndürülmeyeceğimizi zannettiniz, öyle mi? Yok. Geldiniz ve gideceksiniz. La ilahe illallah. Ya ne kadar yaşayacağız? 50 mi? 60, 70, 80 mi? Ya zaten 80 yılın 40 yılı yatmakla geçiyor. Değil mi? 80'den 40 çıkar, 40 kalır. Her gün 8 saatte çalıştığın zaman ne yapar? 20 saat, 20 sene yapar. 20 çıkar, 20 kalır. Daha gezmeler, piknikler, hanım çoluk çocuğu ayırdığın zamanlar, onlar da çıkar. Ne kalıyor? 5 yıl mı? 4 yıl mı? 2 yıl mı? Ne kalıyor? Kafirler, mücrimler, inkarcılar, mütekebbirler, Allah iftira edenler, kabirden kalktıkları zaman orada yemin edecekler. Allah bunu söylüyor. Ne diyor?
وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ.
Kıyamet kopacağı zaman, her şey çerçöp olduğu zaman, يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O ne evlatlar, hiç kimse kimseye fayda vermeyecek olan bir gün, şirkten arındırılmış bir şekilde Allah'ın huzuruna geldiğin zaman.
وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ.
Kıyamet kopacağı zaman ne olacak ya Rabbi?
يُقْسِمُ الْمُجْرِمُونَ.
Mücrimler, kafirler yemin ederler. Ne yemin ederler?
مَا لَبِثُوا غَيْرَ سَاعَةٍ.